Allah var. Kesin bu. Bunu bu yüzyılda insanlar daha yoğun görecekler. Geçtiğimiz yüzyıl Allah'ın delalete düşürücü bir ismi vardır. Onun tecelli ettiği yıldı. Bu yıl Hadi isminin, bu yüzyıl Allah'ın Hadi isminin tecelli ettiği yüzyıldır. Bütün dünyaya İslam'ın hakim olduğunu kesinlikle bütün insanlık görecek. Yani ben buradayım, Türkiye'deyim. Eğer 10 yıla, 20 yıla kadar bu dediğim olmazsa bana bütün insanlar ne diyorsa desinler. Kesinlikle bu olacak. Büyük bir Türk İslam Birliği kurulacak. İman her yere hakim olacak ve Darwinizm tamamen tarihe karışacak. Akıl almaz komik bir teoridir. Yani inanılır gibi değildir insanların buna inanması. Yani Allah'ın kudretinin muazzam bir gösterisidir. Yani bir şey tesadüfen oldu diyor ve insanlar buna inanıyor. Mesela Paris şehrini kuran insan, Paris şehrini kuran varlıkların tesadüfen olduğunu iddia ediyor insanlara, bazı insanlar. İnsanlar buna iman ediyor. Bu çok büyük bir mucizedir. Allah zorlayıcı bir sıfatı vardır Cenab-ı Allah'ın. Onunla bu insanlara iman ettirmiştir ve bu çok şaşırtıcıdır. Bütün insanlık bu hale nasıl düştüğüne bu önümüzdeki 10-20 yıl içerisinde şaşıp hayret edeceklerdir.
Evet.
Mehdi'nin ve Hazreti İsa'nın nüzulünü göreceklerdir. Nefesleri kesilecekler bütün dünyanın.
Evet.
Eğer ben diyorum bak ben buradayım, Türkiye'deyim. 10-20 yıla kadar dediğim olmazsa bana herkes ne diyorsa desin.
Peki.